Şimdiki durağımız Sultan ikinci. Mahmud Türbesi Haziresi. Burada Türk Ocağı'nın İstanbul Şubesi bulunmakta. İçeriye giriş yaptığımız alanda bizi Osmanlı sadrazamları ve paşaları karşılamaktadır. Onların bulunmuş olduğu kabirlerde üzerlerindeki isimlerden tanıyabiliriz. Osmanlı'da ileri gelen sadrazamlar, şeyhülislamlar ve kaptan deryalar bu mezarlıkta meftun halde bulunmaktadır. Türk Ocağı'nın İstanbul Şubesi ise tam karşımıza yer alıyor. Bu alanı özel kılan birçok önemli ismi içinde barındırmasıdır. Osmanlı paşaları ve sadrazamların yanı sıra Osmanlı sultanları da burada yatmaktadır. Bu sultanların en önemlisi Sultan ikinci. Mahmut olması mezarlığa adının verilmesinden gelmektedir. Onun yanında ise Sultan Abdülhamid ve Sultan Abdülaziz meftun olarak bulunmaktadır. Osmanlı şehzadeleri ve Osmanlı padişahlarının hanımları, kızları da burada bulunmaktadır. Özellikle son Osmanlı şehzadelerin burada yatması bölgeyi önemli hale getirmektedir. Lakin bu alanı özel kılan bir diğer önemli mesele ise Ziya Gökalp'in mezarının bulunmasıdır.